Ananı takıldım lan. Oğlum nasıl takılıyorsun ya? Allah da seni kahretmeye ya. Nerede inecek ya? Nereye indik ya? Şuna bak ya. Acayip acayip sesler geliyor.
Adam geldi.
Gelsin. Lan. Kill çektim oradan. Temiz free kill. Tepede dolu. Yeleğim yok. Gelsene Hamza. Şura boş herhalde. Adam geldi.
Değil ya.
Önümde adam bak gel.
Ha.
Neyse canım fullmüş. Bir tane daha adam geliyor sanki. Öyle bir ses aldım. Şampiyon. <laughs> Oğlum yukarı.
Sorun yok mu?
Çekil lan önümden. Oğlum önüme niye geçiyorsun?
Ha bura dolu dolu. Gel gel.
Orası dolu da karşıda sıkıyor.
Ha.
Helal.
İçeride de var.
Bir şey yokmuş ki. İçeri girelim. Atma atma atma.
Molotof at. Yukarı molotof attım. Gitme gitme gitme.
<clears throat> Yukarı boş oğlum.
Var nasıl boş? Ayak sesi geliyor öyle.
Keşke molotofu atmasaydım da baksaydık. Şurada varsa vardır. Boş.
Yok.
Aşağıda boş. Oğlum bir kişi var zaten, o da karşıda adam. Ne arıyorsun?
Aha.
Gel. Kaç kişi atladı lan buraya?
Bilmiyorum da iki kişi oldu.
<clears throat> Yok yani kaç kişi atlamıştı buraya?
Aha havada adam var.
Gördüm de o indi indi, onu kurtaramazsın. O sağdan geldi ses. Beş kişi oldular.
Aynen.
Yukarıya bir çıkalım gel de biz. Şu üç level yeri alayım.
Gel gel buraya çıkalım.
Adam mı gördüm? <coughs> Uzaktan sanki bir adam gördüğüm gibi bir şey oldu. Tepe dolu mu?
Burası dolu dolu.
Aynen dolu. Hadi lan şuradan bak bir. Bak küserim bakmasa. Al artık ya.
Gel gel girelim.
Girme girme girme.
Molotof atıyor.
Ben attım molotof. Şimdi gel. Bekle. Yukarıda iki kişi. Sağda. Solda pardon. Geldi. Biri baygın. Tamam. Üç. Üç tane.
Buraya sis atmışlar. Aha biri geliyor aşağıda.
<coughs> Gelsin. Bitti Hamza, burası temiz.
Tamam.
Gel.
Bir kit basayım. Orta açık.
Boğazım hala ağrıyor. Ortaya açalım gel de. İyi adam lazım. on altı kişi kaldı Hamza. Soldan araba sesi. Önümüzde. Devam et.
Geliyor.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Tamam.
Aa diyor musun onu?
Onu vurayım dur da. Oğlum öyle bir yerde durdun ki adam vuramam ki böyle. Devam et. Sen devam et. Bırak şurada beni bir. Beni şurada bir bırak. Allah için beni şurada bir bırak ya.
Bin bin.
Bekle. Devam. Çalışma neredeyse oraya git.
Şurada adam mı var? Solda.
Ben göremiyorum. Aha ses duydum. Ses aldım solda.
Ha.
Dur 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 dur. Kayanın orada. Dur lan, silah reload. Durma durma, devam et. Hamza ne yapıyorsun? İçeri girsene. İçeri gir, içeri içeri.
Dön.
Sen şu mamut kullanmayı Allah için bir öğren ya. Dipçiyi buldum. Bir de dört x atsana abi. Tamam abi ben dört x kullanmayacakmışım, onu anladım. Tamam devam ki. Bir mamuta sür. Oğlum dur. Devam. Durdurma, alana git. Hadi hadi hadi, adam kalmadı hadi.
Önümüzde adam var.
Okey. Solda solda çatışmaların hepsi solda. Sola git. Çık lan hadi. Biri baygın. Onun da canı az. Onun da canı az. Gel benimle. O ne yapıyor lan? İkisi de öldü. Yürü yürü alana yürü. Mamut al gelsene. beş elli altı vardır belki şunda. Mamut al gel. <clears throat> Devam. <clears throat> Mamut'un canı da çok yok. Ha, sağda adam sağda yukarı doğru çıkıyor. Şeye gidiyordu. Mişe'nin tarafına doğru gidiyordu. Bak gördün mü? Açıkta drop'a gidiyor. Yapma be, vurdular. Soldan vurdular ya. Nereden vurdular lan o adamı?
Gördüm gördüm. Önümüzde önümüzde.
Önümüze mi? Yedi bir tane. Dur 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 dur. Gel. Yukarı çıktı. Lan çıksana. Dur lan, senden takılmışım. Ben de diyorum niye çıkmıyor? Aşağı mı atladı?
Önümüzde.
Kaç kişi kaldı? Üç kişi. Lan tutturamadım da olsun.
Adam havada gördüm bile.
Lan oğlum git ya. Aklımı aldın ya. Hiç tepende yazı da çıkmadı. Çıktıysa da dikkat etmedim. Ben de diyorum ne oluyor ya. Hamza gel gel yukarıya bir gidelim. Yukarı dolu. Anam bana sıkıyormuş.
Oğlum bir kişiymiş lan, öldü o. İyi vurdu ama ha.
O burada var.
Adam geliyor. İşaretlesene nerede?
Gel gel burada içeride.
Headshot'lı canı bir. Headshot'lı çok az canı var. Yedi benden bayağı. Gel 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 yukarıya gel.
Yukarı mı?
Şurada şurada. Bu uçak birincisi değil miydi bu?
Evet.
Şunu ver. Sen mi geldin? Aa şey, adam geldi.
Yo yo şey buz kırıldı.
<clears throat> Buz mu kırıldı? Tepe dolu bir tepeye gidelim gel de ya. Oğlum alsana şunu. Allah da seni kahretmesin ya. Şunu al. Ortadalar. Dur bekle. Aşağı atladı. Yok atlamadı.
Adam yukarıda değil mi?
Yukarıda da.
Burada mı ki?
Yo yo burada burada gel. Oğlum millet hep mi tek girmiş? Vurduğum hep ölüyor anasını satayım. Çok güzel bir şey tabii bu da. Bir de baygınla uğraşmıyoruz. Şimdi burada kaç kişi var?
Altı. Adamın canı bir ya. Ben
Gel bakayım.
Bekle geldim.
<clears throat> Gel.
Adamlar karşıda ya.
Karşıda karşıda ben gidiyorum zaten. Ben baktım da bakış açısı var mı? Hiçbir şey gözükmüyor lan. Hani hiç kimse gözükmüyor ya.
Orta ne zaman açılıyor? dört saniyesi var. Açıl.
Ananı avradım. Aklım gitti lan. <clears throat>
Şurada ya, gelsene.
Sağda da var bir tane. Ölmedi mi o?
Yo yo düştü. Rushlıyorum ona.
Tamam ben de rushlıyorum da.
Bomba attım, dikkat et.
Bitirdin mi onu?
Yok bitirmedim ben. İki kişi de şurada herhalde ya. Yani o binada.
<coughs> Dikkat et.
Aynen.
Aklımı aldı lan buradaki benim. beş kişi diyor Hamza, üç kişi var daha.
Hmm. Ortadalar mı ki?
Ortaya girelim de. Karşı dolmuş olabilir. Karşıya çok dikkat edelim. Oradan girme. Karşıdan geldi onlar herhalde ya. Karşıya inmiş olabilirler. Ayak sesi mi aldım ben? Ses seda yok ki.
Biz çok ortada geziyoruz biliyor musun? Ya ortaya girelim.
Lan beni blokluyor musun? Sen mi blokluyorsun?
Yok yok. Ben giremiyorum sen oraya nasıl?
Ortaya açacağız da. Ya bir kişi kaldı ya. Gittiler anasını satayım. Ben ortaya açıyorum.
Tamam.
Smoke var mı?
Var. M G'yi versene bana.
<coughs> M dört yerine E P'yi al. dört x vardı burada ya. dört x'imi versene lan. M dört'ü.
P doksan alıyor musun?
Yo yo dört x'i ver sadece. Bana extended extended lazım biliyor musun? Aha dipçik buldum. Bir tane mi var lan sadece şeyden? Okey. Gel gidelim ya Hamza. Extended'la dikey yok.
O dört kişi oldu. Mamut alsana mı?
Mamuda bırak da ortaya alabilirler onlar. Orta için gelmiş olabilir adam. Ha, dur dur dur.
Bot ya.
Göremedim ki.
Önümde bak.
Tam tam dur. Bıraksana be. Lan oğlum ne yapıyor lan bu? İki tane mi bir tane mi eşya yedi de gerçi kaskı uçtu. Değişik bot.
Reis bir beş elli altın var mı? O biraz.
beş elli altı bana da lazım biliyor musun? Oğlum ne oldu? Bug'a girdi oyun. Hareket etmiyor.
O.
Ha mouse gitti. Hareket... Ah, tamam.
Hep mi aldın lan beş elli altıyı?
Gel ya mamut alamıyorum, gelmiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam hala burada lan.
He burada. A F K mı ki?
Az önce sen çatışmıyor muydun bu adamla? <clears throat> E?
Bilmiyorum ki vallahi.
Hamza loot'u bırak da gidelim, gel gözünü seveyim, bizi ortada duruyor anasını satayım, çıkar bir yerden vurur filan eder ya. Gel ya, hiç uğraşma. Çok kill alamadık zaten, beş killim var buradan. Neyim fazla lan benim? Neyse gel bakayım. Gel bir gidelim biz. Aa adam önümde önümde.
Duramadan kadar bekledim mi cidden?
Bin bin. Oğlum bizi hiç mi duymadı o manyak? M dördüm boş boş. Ben de diyorum neyim eksik şeyim, niye bu kadar çanta dolu, bombayla molotof çıkmış. Hiç bakmadım ya. Çok kişi tek girmiş ya, o sıkıntı olabilir. Yeniden kaldırmayacaklar. Drop'a doğru gitsene. Araba. Kararmış. Tamamdır.
M, M dört vereyim mi?
Oğlum dur lan, bayağı bir şey aldım dur. İnan on numaralı çıktı oğlum buradan.
Gel hele.
Ne oldu?
Oo, yapma ya. Yere silah atıyorum, adam beni vuruyor.
Sen niye öyle yaptın ki?
Yok.
Kaldır kendini.
Dur kendim bak.
Sen niye silah atıyorsun ki yere?
Sen at.
Oğlum acayip çatışma oluyor Hamza. Şu, şu tarafa gelsene be. Geleyim bir şundan yelek melek bir şeyler alayım.
Bir şeyin var mı?
Oğlum bir, bir mermi almışım adamdan, kafayı bozarsın da yeleği bir. Oğlum şimdi arkamız da dolu, orası da dolu, ne yapacağız? Gel bakayım. Önce arkaya vuralım. Şuradan bir iki yok mu yelek be?
Şey şey arkadakiler buraya buraya doğru geliyorlar.
Tamam gelsin. <coughs> Yelek gördüm. Ananın kit de var. Oğlum on numaralı loot çıktı. Abi alsana, illa tıklamam mı lazım? Hamza gel bakayım sen bir. Bu garibanlar nerede çatışıyor lan? Kaç saniye var? yirmi saniye var. Hamza mamutu al, mamutu. Mamutu al gel.
Geç lan şuradan.
Çabuk çabuk. Acilen gitmemiz lazım. Çabuk çabuk.
Gelsin.
Bekle şurada. Geldim geldim geldim. Direkt alana sür. Direkt alana sür. Sağdan direkt sağdan git sağdan. Sağdan git. Oğlum niye baktırıyorsun sen şeye ya? Bırak alanda kalsın anasını satayım. Sol yap. Sol yap. Sol yap.
Arkamızda
Nasıl araba kullanıyorsun? Dur şurada. Dur şurada. Dur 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 dur.
o da durdu.
Dursun dursun. Araba yanıyor çünkü duracak.
Adam oradan buraya sıkıyor.
Ya sıksın onu, boş ver be. Şu nereye gitti? Vurdular mı onu?
Bilmiyorum.
Araba. Oğlum nereye gitti bu adam?
Adama bir H S bir H S bir body vurdum şuradaydı.
beş kişi üç kişi var oğlum zaten. Bence oradaki öldü ya.
Siz sen ne yaptın?
He he. Sen orada kalsana abi. Oraya bak. üç kişi var oyunda da.
Arabayı patlatalım mı? Ama o araba bir daha gitmez zaten.
Biz alana gidelim gel.
Alandayız ya.
<laughs> Hayır öyle değil, ortalayalım yani. Çok kilim yok zaten yani, gel. Vallahi var ya ne yapacağımı şaşırdım bir anda görünce karşımda seni.
İki kişi var Hamza. İki kişi büyük ihtimalle şeyde olabilir.
Karşımızda.
Neyi vardı?
Midşey'indeler ya.
Onu diyorum işte.
Ama Midşey'in alan dışı.
Ben alana boşuna mı geldim? Yiğido. Ha, biri de alana düştü.
Bir alan.
Kim düştü alana?
Midşey'indekiler, Midşey'indekiler.
Aa gördüm gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Bekle bekle bekle. Basalım beraber basalım.
Bomba atıyorum.
Tamam at bombanı. Yatırdım oraya. Let's go.